Sevgili arkadaşlarım, manyetik alan içinde hareketli yüklü parçacıklara etki eden kuvvet konusuyla ilgili hazırladığımız testin dördüncü sorusuyla devam ediyoruz. Şimdi dördüncü sorumuzda hızların büyüklükleri aynı, yüklerin büyüklükleri aynı, cinslerini vermemiş. Ee, aynı. Ee, şöyle bir manyetik alan içinde X ve Y'yi e, aynı hızlarla fırlatmış, çizdiği yörüngeler bu şekilde. Onunla ilgili hangilerinin kesin doğru olduğunu sormuş. Şu üç öncülden hangilerinin kesin doğru diyebiliriz. Şimdi burada dikkat ettiyseniz manyetik alanı vermemiş. Kesin doğru sorularda manyetik alanla ilgili bütün ihtimalleri o zaman hesaba katacağız. Öncelikle desek ki manyetik alanımız bizim sayfa düzleminden içeriye doğruysa ne yapıyorduk? Ee, üç parmağımız kuvvet, manyetik alan ve hareket yönünü gösteriyordu. Manyetik alan içeri doğru, hareket yönü bu yönde. Kuvvetimiz demek ki buradaki kuvvetimiz böyle ki e, şu yörüngeyi izliyorsa he, demek ki bizim Q X'imiz yani X'in yükü pozitif olmalıdır. Sağ el kuralına uyan durumlarda e, yükümüz pozitiftir. E, Y'ye gelince manyetik alan içeri, hareket sola doğru. Orta parmağımızda aşağıya gösteriyor. Şöyle F'ye. Zaten o kuvvetin etkisiyle böyle e, yöneldiğine göre, şu daireyi çizdiğine göre demek ki bu arkadaş da pozitiftir. Yok. E, eğer bizim manyetik alanımız dışarı doğru olsaydı, onu da kırmızı kalemle yapalım. Dışarı doğru olsaydı, manyetik alan dışarı doğru. Ee, bakın hareketi, hızı da gösteren parmağım sağa doğru. Kuvvet o zaman aşağı doğru olacaktı. F X böyle. F X böyle bu yönde olduğu halde böyle hareket ediyorsa demek ki bu eksi olmalıdır. Aynısı bunun için de yapalım. E, manyetik alan dışarıya doğru. E, şöyle. E, bakın manyetik alan dışarıya doğru. Hareket sola doğru. Orta parmağım kuvveti gösteren orta parmağım da yukarıya doğru olacaktı. Şöyle F Y diyeyim ona da. E, böyle bir durumda F Y böyleyken bu yörüngeyi çiziyorsa demek ki bu da eksi yüklü olur. Sonuç olarak manyetik alanın içeriye mi dışarıya mı olduğunu bilmiyoruz ama eğer e, içeriye doğru kabul edersek siyahla yaptığımız ikisi de pozitif. Dışarıya doğru kabul edersek ikisi de negatif oluyor. Demek ki X ve Y aynı işarettedir. Her iki durum için de doğru. Bir de bununla ilgili ne biliyorduk? Bu manyetik alan içinde hareket eden e, yüklü cisimlerin çizdiği yörünge, yani bir dönme hareketiydi bu. Bu dairenin yarıçapını kullandığımız bir de momentum, yani M V vardı. R çarpı Q çarpı B ile buluyorduk ki E, momentumu. E, şimdi ikisi için de dikkat ederseniz B'ler aynı, Q'lar da aynı. Hatta işaretlerin de aynı olduğunu bulduk. E, R'leri, bunun R'si işte iki kök iki kadarsa bununki üç bölü iki kök iki kadar. Yani R X büyük, R Y küçük. Büyükse momentumu büyüktür. Ancak momentum büyük olduğunu söyleyebiliriz. Ee, burada hızları da eşit. Dolayısıyla kütlesinin de büyük olduğunu söyleyebiliriz. Hızların büyüklükleri eşit olduğu için. Ee, şeye gelince, buraya gelince bu haliyle e, manyetik alan içeri doğru dışarı doğru olduğu kesin değil. Cevabımız bir ve iki oldu. Beşinci sorumuza gelince, beşinci sorumuzda yine bir manyetik alan verilmiş. Bu manyetik alanda bir cisim V hızıyla fırlatılmış. Olası üç yörünge çizilmiş bir, iki, üç diye. Bu durumları hangileri doğrudur diye soruyor. Ee, neydi? üç parmağımız sağ el kuralı yönü bulurken bunu kullanıyorduk. Kuvvet, manyetik alan ve akım ya da hareket yönü. Burada tabii akım olmadığı için hareket yönünü kullanıyorduk. F, B, V. E, manyetik alan içeri doğru, akım e, ya da hareket e, V hızı sağa doğru. Kuvvetimiz hangi yönde oluyor? Yukarıya doğru oluyor. Tabii bu hangi durumda geçerli? Pozitif olursa geçerli. Eğer bu eksi yüklü olsaydı bunun tersi olacaktı. O zaman da kuvvet böyle olacaktı. Kuvvet yoksa, kuvvetin olmaması demek F eşittir Q çarpı V çarpı B. Şimdi B var, bunu biliyoruz. Ee, V de var, hızı da var, onu da biliyoruz. Bunun sıfır olması demek, doğrultusunu değiştirmemesi demek, Q'nun sıfır olmasını gerektirir. Ee, bakın artı Q ise bir yörüngesinde doğrudur. Eksi Q ise üç yörüngesinde o da doğru. Ee, Q eşittir sıfır ise, yani cisim nötrse iki yörüngesinde bu da doğru. Buradaki üç öncülümüz de doğrudur. Cevabımız E. Üçü de doğru. Şimdi e, manyetik alan içinde hızı olup da yörüngesini değiştirmeyeceği bir durum daha var. E, o da şuradan geliyor. F eşittir Q çarpı V çarpı B çarpı sinüs alfa vardı hatırlarsanız. V ile B arasındaki, yani hızla manyetik alan arasında burada doksan derece. O yüzden burada bunu hiç yazmadık. Ancak e, manyetik alan verilmeseydi hızıyla hızı manyetik alan içinde bir hızı olmasına rağmen doğrultusunu değiştirmiyorsa ya yükü yoktur, Q sıfırdır ya da sinüs alfa sıfırdır. Sinüs alfanın sıfır olması ne zaman geçerli? Alfa eşittir sıfır derece olursa. Yani V ile B aynı doğrultuda aynı yönde olursa o zaman e, sinüs alfa sıfır olacağı için kuvvet de sıfır olurdu. Tabi bu soru için hızın ve manyetik alanın yönü verildiğinden e, üçü de doğru. E, bu bahsettiğim eğer manyetik alanın yönü verilmezse diye bazen sorularda o da karşımıza çıkabilir. Yüklü taneciğin manyetik alan içinde Yönünü değiştirmeden, doğrultusunu değiştirmeden hareketine devam etmesinin iki sebebi olabilir. Ya yükü sıfırdır ya açı sıfırdır. Yani V ile B hızla manyetik alan arasındaki açının sıfır derece, sinüs alfanın sıfır olması durumunda gerçekleşir. Bu soru için cevabımız üçü de doğru. Altıncı sorumuza gelince önceki konuyla bağlantı kurmuş e, popüler soru tipi. Birkaç konuyu bir araya getiren. Şimdi böyle düzgün e, yüklü paralel bir levhamız var. Bunun içinde artı levhada, ki üreticinin artı kutbun bağlı olduğu yer, artı levhada artı Q yüklü cisim V sıfır hızı sıfır olacak şekilde, yani başlangıçta dururken serbest bırakılıyor. Buraya gelinceye kadar hızlanıyor. Buradaki hızı V, o V hızıyla bir manyetik alanın içine giriyor. O manyetik alanın içinde şöyle R yarıçaplı bir yörüngede dolanmaya başlıyor. Şimdi burada gerçekleşen durum ne? Bir, bunun başlangıçta kinetik enerjisi yok. Sadece elektriksel potansiyel enerjimiz var. Ki onu da nasıl buluyorduk biz? Ee, elektriksel potansiyel enerjimiz Q çarpı V idi. Ee, V'leri karıştırmamak için, yani voltla hızı gösteren V'yi karıştırmamak için bunu e, voltu düz V ile, büyük V harfiyle, hızı ise, sürati ise e, küçük el yazısıyla V harfiyle gösteriyorum. Neyse, potansiyel enerjimiz Q çarpı V. Bu potansiyel enerji buradan buraya gelinceye kadar neye dönüşüyor? Kinetik enerji, yani bir bölü iki M V kareye dönüşüyor. Ee, bu şey, e, bu hızla, V hızıyla manyetik alan içine girdiğinde de böyle R yarıçaplı oluyor. Hatırlarsanız orada da neyi kullanıyorduk? P eşittir M V, yani momentum M V, Q çarpı R çarpı B idi. Buradaki R'yi çekecek olursak karşımıza şöyle bir formül çıkar. M V bölü Q çarpı B. Şimdi bakalım. V artarsa, yani buradaki hızımız artarsa R artar. Evet, bakın bu denklemde V'yi arttıracak olursak R'yi de arttırmış oluruz. Birinci öncülümüz doğru. İkinci de diyor ki D artarsa, yani şu mesafe, R azalır. Şimdi R'nin azalması demek hızın azalması demek. E, hızı azaltıyor mu? Bakın burada e, formüllerin hiçbirinde D'den bahsedilmiyor. Enerji dönüşümünde bu D'nin bir önemi yok. Dolayısıyla bu yanlış. Doğru cevabımız ne olmalıydı? Ne olmalıydı? D artarsa R değişmez olmalıydı ama burada azalır demiş. İkincisi yanlış. Üçüncüde M artarsa R değişmez diyor. Bakın şu bulduğumuz formülde M artarsa R'nin de artması gerekirdi. E, ya da e, etkilenirdi. M e, artarsa e, hız azalır. Hızın karesi etkili. E, bu nedenle e, bu da yanlış oldu. Cevabımız yalnız bir doğru olacaktır.
Yedinci sorumuza gelince, yedinci soruda bir düzgün elektriksel alan var ve burada artı Q yüklü cismi V hızıyla fırlatmışlar ve bu doğrultusunu değiştirmeden hareket ediyor. Ee, buradaki e, manyetik alanın yönü hangi yönde olmalıdır diye soruyor. Yönünü e, şimdi nereden bulacağız? Harekette doğrultu değiştirmediğine göre ya bu yönde kuvvet olacak ya da kuvvet olmayacak. Şimdi bakın burada kesin olan bu yönde bir elektriksel kuvvet var. Bu elektriksel alan nedeniyle artı yüklü cisme bu yönde bir F elektriksel mutlaka olmak zorunda. E, demek ki artık e, kuvvetin sıfır olma ihtimali kalmadı. Şey, e, özür dilerim. Bu yönde, bu doğrultuda olma ihtimali kalmadı. Sadece kuvvetin sıfır olma ihtimali kaldı. Kuvvetin sıfır olabilmesi için bize bu yönde bir kuvvet olmalı. O kuvvet de olsa olsa manyetik kuvvet olacaktır. Şimdi bu yönde, yani eksi x yönünde bir manyetik kuvvetimiz varsa, ee, şöyle hareket de aşağı doğruysa kuvvet, şey, manyetik alanın, buradaki manyetik alanın sayfa düzleminden dışarıya doğru olması gerekir. Tekrar ediyorum, bakın baş parmağım hareket yönünü, e, orta parmağım kuvvetin yönünü şu şekilde tuttuğumda işaret parmağım, yani manyetik alan sayfa düzleminden dışarısını gösteriyor. Demek ki bizim manyetik alanımız sayfa düzleminden dışarıya doğru olmalıdır diyebiliriz. Sekizinci sorumuza gelince, sekizinci sorumuzda paralel yüklü levhalar arasında artı Q yüklü bir cismi V hızıyla fırlatmışlar. Doğrultusunu değiştirmeden hareketine devam etmiş. Şimdi böyle bir durumda e, demek ki bunun üzerine etki eden kuvvetlerin bileşkesinin sıfır olması ya da bu doğrultuda olması gerekiyor. Tabi bu doğrultuda olma ihtimali kalmadı. Niye? Çünkü elektriksel kuvvetimiz aşağı doğru. Üstelik Q çarpı E kadar, hatta E yerine V bölü D de yazabiliriz. Q çarpı V bölü D kadar bir elektriksel kuvvet var aşağı doğru. Şimdi bileşkenin sıfır olabilmesi için demek ki yukarıya doğru da bir kuvvet olmalı. O kuvvette e, şimdi aşağı doğru kuvvetimizi şuraya temize çekeyim. F elektriksel Q çarpı V ya da Q çarpı V bölü D. Q çarpı E olacaktı, pardon. Heh, Q çarpı E ya da Q çarpı V bölü D. Yukarıya doğru olan kuvvetimiz ise manyetik kuvvet. Onu da nasıl buluyoruz? Q çarpı V çarpı B. Ee, bu hızımız tabi. Voltajda karıştırmamak için buraya böyle küçük V'yi yazalım. Şimdi yönümüz doğru mu bakalım. F, B ve V. Yani kuvvet, manyetik alan ve hız. Hız sağa doğru, manyetik alan içeri doğru, kuvvet görüyorsunuz orta parmağım yukarısını gösteriyor. Demek ki bu ikisi birbirine eşit ve zıt yönlü.
Ee, yani Q çarpı V çarpı B eşittir Q çarpı V bölü D olacak. Q'lar gitti. Bize e, neyi soruyordu? Şu V'yi, hızı soruyordu. O zaman ne olacak? Bizim V'miz, yani hızımız e, V bölü D B olur. A şıkkında olduğu gibi. Dokuzuncu ve son sorumuza gelince yine düzgün elektrik alan içinde, yani paralel yüklü levhaların arasında artı Q yüklü cismi V hızıyla fırlatmışlar. Doğrultusunu değiştirmeden hareketine devam etmiş. Bu bize anlatıyor ki buradaki elektriksel kuvvetimiz her ne kadarsa, ki kendisini Q çarpı E ile buluruz ya da Q çarpı V bölü D diyelim. Bakın potansiyeli belirten e, V'yi büyük harfle yapıyorum. Büyük ve düz e, yapıyorum. E, hızı belirten küçük V ile yapıyorum. E, bununla buna eşit ve zıt yönlü bir manyetik kuvvet olmalı ki manyetik kuvvetimiz de Q çarpı V çarpı B. Yönünü e, bakın hareket yönü manyetik alan içeri doğru, kuvvet yukarıya doğru. Yönünü de kontrol ettik. Şimdi bu ikisi birbirine eşit. Yani Q çarpı V çarpı B eşittir Q çarpı V bölü D. E, denklemin her tarafında da Q'lar var. E, şimdi burada e, hareket, yani bunu etkileyen bir Q değil. Yük ne olursa olsun, yüklü olduğu sürece yükün ne kadar olduğunun önemi yok. Bu etkilemez bir. E, bakın bu formülün hiçbirinde de yine kütle yok. Ağırlıktan da bahsedilmiyor soruda. Dolayısıyla bu da etkilemez. Ancak B manyetik alan şiddeti, büyüklüğü mutlaka etkileyecektir. Formülde yeri var. Soruda bize hangileri etkilemez diye sormuş. Bu nedenle Q ve M bu harekette hızı, doğrultuyu etkilemeyecektir. Ee, böylece manyetik alan içinde hareket eden yüklü cisimlerin, yüklü taneciklerin hareketiyle ilgili manyetik kuvvet, hareket doğrultusu, çizdikleri dairenin yarıçapı, momentumu gibi konularda hazırladığımız testi, örnek soruları taramış olduk. Hepinize çalışmalarınızda tekrar başarılar diliyorum.